Merhaba arkadaşlar, Video Code'a hoş geldiniz. Bu dersimizde Google Fonts kullanarak e, sitemize harici olarak yazı tipi ekleyeceğiz. Öncelikle Google Fonts'u açalım. Burada popüler olarak bize e, listelemiş halde yazı tiplerini. Burada sitemiz için uygun olan hangisini beğendiyseniz yazı tiplerini seçip Add Collection butonuna tıklıyoruz. Ben iki tane eklemek istiyorum. Use deyince burada bir bölüm geldi. Page load, yani sayfa yüklenmesini ne kadar e, ağırlaştıracağını belirtiyor. Burada birkaç tane daha seçenek eklersek gördüğünüz gibi kırmızıya doğru gidiyor. Biz burada olabildiğince az seçmeye çalışacağız. E, burada şunu da seçelim. Alt tarafta Latin Extended, yani Türkçe karakter desteğini de aktifleştirmemiz gerekiyor. Burada zaten Google bize üç tane seçenek vermiş. Sitemize nasıl ekleyeceğimizi. Burada da belirtmiş zaten head tagının içine ekle diye. Bu kodumuzu alıyoruz önce. Burada zaten hangi yazı tiplerini kullanacağımız belirtilmiş. Bunu aldıktan sonra head etiketimin içine herhangi bir bölüme bunu ekliyorum. Bunu ekledikten sonra font family istediğimiz yerde bu yazı tipini istediğimiz yerde bu yazı tipini kullanacağız. İlk olarak şunu alayım. Daha belirleyici bir yazı tipi olduğu için. Örneğin videonun içinde bunu kullansın. Bu ilk kullanacağı yazı tipi. Eğer bu yazı tipi çalışmazsa, yani şu kodu eklemeyi unutmuşsak şu yazı tipi devreye giriyor. Bunu çalıştıralım. Gördüğümüz gibi yazı tipi başarıyla uygulandı. İsterseniz bunu diğer yazı tipiyle değiştirelim. Gördüğünüz gibi yazı tipi başarıyla uygulanmıştır. Diğer e, ekleme seçeneklerini de deneyebiliriz. Bunu C S S dosyamızın içine import zaten ediyoruz. Buraya herhangi bir bölüme import dedikten sonra bununla aynı işlevi görüyor zaten. Bunu silebiliriz. Şu anda da denediğimizde, sayfamızı yenilediğimizde açması gerekiyor. Açmadı. Sorun ne bakalım hemen.
Evet, body'den önce kullanmamız gerekiyormuş sanırım. Veya en sonunda da deneyelim. Bakalım bir orada bir sıkıntı verecek mi? Evet, burada da sıkıntı verdi. Body'den önce kullanmamız, yani ilk e, satırda kullanmamız gerekiyor bu kodu. Yoksa çalışmayacaktır. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.